Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gizemli kutuyu açacağız. Ben önceden açtım. Şimdi zaten şu açık. Arabayı göstermeyeceğim. Ve 82 model Toyota Supra. Hemen inceleyelim. Şöyle bayağı bir detay yapmışlar. Plakalıkta yine Hot Wheels logosu. Toyota Supra yazıyor arkada. Bakın. Tam belli olmuyor ama. Far detayları yok. Ama şu kapalı, şurası açık. Araba çok güzel. Bayağı bir nadir araba. Görmüş olduğunuz gibi. Kutusu güzel geldi. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda bayağı bir yer var. Aracımız böyle. Şu jantlar keşke birazcık daha farklı bir jant olsaymış. Evet, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.